Selam dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda on dört Kasım Pazartesi günü maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi artık antin kuntin dandik ligler kaldı. E, çünkü maçlar artık e, araya gitti sevgili dostlar. Dünya Kupası başlayacak önümüzdeki hafta. E, Dünya Kupası'nda görüşmek üzere sevgili dostlar. E, şimdi birkaç maç seçtim. Pazartesi gününden değerlendirecek arkadaşlar varsa ben burada tercihlerimi paylaşacağım. Sizlerle değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Bu arada ekranda da görmüş olduğunuz gibi e, şu iki hafta içinde inanılmaz bir kazanç e, yakaladık sevgili dostlar. Ve sizler de katıl butonundan kanala destek olmak isterseniz katıl butonundan destek olabilirsiniz. E, ayrıyeten maçları da görmek isterseniz sevgili dostlar kanalın e, katıl butonundan orada YouTube Topluluk Odası bölümü var. Oraya üye olup oradan paylaşılan maçları görebilirsiniz. Tekrarlıyorum. Kanala gönülden destek paketi kanala destek paketidir. Orada paylaşım yapılmıyor. E, YouTube Topluluk Odası paketinde e, paylaşımlar yapılıyor sevgili dostlar. YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak üyelere, katıl üyelerine paylaşılan maçları oradan kanalın topluluk sekmesinden veya üye olduktan sonra üyelik sekmesi açılacak. Oradan görebilirsiniz ya da zaten üye olduktan sonra orada ayrıcalıkları göster diye bir şey çıkıyor zaten YouTube'da. Kanalın o tam ortasında olması lazım. Orada YouTube'da ayrıcalıkları göster çıkıyor. Oraya basarak direkt zaten orada görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, ekranda da görmüş olduğunuz gibi müthiş, yani gerçekten tek kelime müthiş bir kazançtı. Geçtiğimiz hafta haftanın yedi günü sevgili dostlar her gün kazanç elde ettik. Ee, ve onun ardından zaten bu son haftada ya bir gün ya iki gün arkadaşlar gelmedi, yani kayıp oldu diye düşünüyorum. Evet ve o bir, ama iki günün bir tanesinde de şey oldu. üç oranlı kupon, yani üç oranlı tercihli kupon da kazandı o gün. Yani ideallerin dışında alternatif kazandı o gün. Geçtiğimiz son günlere baktığımızda hem çarşamba, perşembe, cuma arka arkaya paylaşmış olduğum maçları zaten şu an ekranda görüyorsunuz. on maçın son on maçın dokuzu kazandı. Yine müthiş bir kazanç ve ayrıyetten iki tane de korner tercihi paylaşıldı. O maçlarda kazandı. E dediğim gibi e, cumartesiye baktığımız zaman da şu an cumartesi maçları nasıl geçti veya pazar maçları nasıl geçti bilmiyorum. Çünkü bu videoyu çekerken henüz daha cumartesi ve pazar maçları oynanmadı sevgili dostlar. Sizler de kanala katıl butonundan üye olarak paylaşılan maçları görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, gelin şimdi pazartesi günü maçlarına geçelim. Bir maçlara geçelim hemen. Şöyle maçlara geçtiğimiz zaman Jong Ajax'la Den Bosch maçı var sevgili dostlar. Bunlara baktığımız zaman zaten bu ligde maçlar genelde hep, hep çok gollü geçer. Puan tablosunda zaten puanları da yakın. Bunların on dokuz on sekiz gibi bir yakın puanları var sevgili dostlar. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Deplasman takımının Den Bosch'un deplasmanda oynamış olduğu son beş maçta arkadaşlar beş maçı da iki buçuk gol üstü ve karşılıklı gol var olarak sonuçlanmış. Dediğim gibi yani bu takımların işi gücü burada gol atmak zaten. yirmi beş gol atıp yirmi üç gol yemiş. Her iki takım da neredeyse aynı atıp aynı yemiş. Bu maçta da genel beklenti goller yönündedir. K G varlar, iki buçuk gol üstler değerlendirmek isteyenler varsa burada değerlendirebilir. Fakat orana gideceğim ben diyorsanız sevgili dostlar burada ilk yarıdan iki gol değerlendirmesinde bulunabilirsiniz. İlk yarı bir buçuk gol üstü bakın bir seksen üç gibi bir oranı var sevgili dostlar. Evet. Utrecht ve Maastricht karşılaşması. Deplasman takımı burada üçüncü sırada potaya oynuyor. Yani liderliğe, şampiyonluğu oynuyor yani bu, bu sezon sevgili dostlar. Ev sahibi takımı da lig sonuncusu. yirminci sırada yer alan bir takım. altı puanı bulunuyor sadece Utrecht takımının. Ve deplasman takımına iki yirmi gibi bir oran açılmış. Yani normalde deplasman takımı bunun içinden geçmesi lazım. E, Maastricht takımı çünkü otuz puanda, ev sahibi takım altı puanla lig sonuncusu. Fakat çok ters sonuçlar çıkabilir mi? Çıkabilir. Yine de sağ solu belli olmaz bunların. E, fakat son maçlarına baktığımız zaman deplasman takımı şöyle dört sıfırlık bir galibiyet elde ettiğini görüyoruz. Ev sahibi de berabere kalmış deplasmanda, yenilmiş etmiş. E, fakat sevgili dostlar bu maçın ideali deplasman yenilmez. Bakın yani bir otuz oranı var burada. Fakat gollere gitmek isteyenler tabii ki gidebilir. iki buçuk gol üstü bir otuz dokuz gibi bir oran açmışlar. E, şimdi fakat hani hangi oyuncular kimler oynuyor bu ligi de pek bilmediğimiz için sevgili dostlar sadece veriler üzerinden böyle e, analizimizi gerçekleştiriyoruz. Ama yani bu maçın deplasmanda bu takıma kaybediyorsa yani sahaya çıkmasın, bırak şampiyonluğa falan oynamasın yani sıfır iki çifte şans, bunun ideali olduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi isteyenler gole gitmek isteyenler de varsa gol tercihlerinde burada yönelebilirler. İsterseniz bunda da orana gitmek isterseniz ilk yarıdan iki gol de denemek isteyenler ilk yarı bir buçuk gol üstü bir seksen altı gibi bir oranı var, deneyebilirler. Santa Clara Estoril mücadelesine baktığımız zaman da Portekiz Ligi'nden bir karşılaşma oynanacak sevgili dostlar. Santa Clara, yani bu iki takım yani ne gol atar ne şey yapar yani. Bunlar böyle çok gol atan takımlar değil zaten. Bir tane atayım üstüne yatayım diyen takımlardır. Şöyle genel olarak bu maçın ideali aslında şöyle baktığım zaman iki buçuk alt bir kırk dört denenir mi denenir. iki üç gol denenir mi denenir. Sağ sola belli olmaz şimdi bunların. Biri gider iki sıfır kazanır, belki bir bir de biter. En fazla ama o skorlar çıkar diye düşünüyorum ben sevgili dostlar. Yani burada bu mücadelede asıl ideali yani ilk yarı bir buçuk gol altıdır. Oran var mı? Yok. Bakın mesela bir on sekiz bir yirmi oran açmışlar ilk yarı bir buçuk gol altı. Ha, ne yaparsınız örnek veriyorum. Oran e, şöyle ufak oranları birleştirerek mesela bir seksen bir doksan oran yapmak isteyenler yapabilir. O da şöyle olur. Mesela e, şu Den Bosch maçını iki buçuk üst alırsınız bir yirmi iki. E, buna gidersiniz sıfır iki çifte şansı yapıştırırsınız bir otuz.
Gidersiniz buna da ilk yarı bir buçuk altı alırsınız. Zaten şu an bakın ne yaptı arkadaşlar. İşte bir otuz, bir yirmi iki, bir de orada bir yirmi oran var. Ne yaptı zaten bir seksen, bir doksan arası bir şey yapmıştır yani şu an. İsteyen böyle alır. Tabi orana gitmek isteyenler şöyle yapsınlar. E, bu maça gitsinler, ilk yarı bir buçuk gol üstü alsınlar. Bakın bir seksen beş zaten oranı var. Bu maça iki üç gol alsınlar bir yetmiş altı orandan. Sağ olsunlar bütün maçları zaten üç maç yapmışlar. iki maç bile değerlendirmede bulunamıyoruz. Bakın iki maç bile değerlendirmede bulunamıyoruz. Lan ben belki bu maçı ilk yarı bir buçuk üstünü alacağım. bir seksen beş. Bunu da iki üç golünü alacağım. Yapıştıracağım. Şu kaçtan bir yetmiş altıdan iki maç tertemiz kaç? üçe yakın oran çıktı zaten buradan. iki seksen üç arası falan bir şey çıkmıştır. Oynayamıyoruz. üç tane maç yap diyor. Buna da gidersiniz arkadaşlar artık işte aklınız hangisi yattıysa onu değerlendirirsiniz. Ya da Göztepe Keçiören Gücü maçının ben berabere biteceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Şu an oranlar açık değil bu maçta. Maç sonucu sıfır. Çünkü yüksek oranlı önerim olacak bu maça. Göztepe Keçiören Gücü'ne. Keçiören Gücü gayet iyi gidiyor. yirmi bir puanda şu an. Göztepe'de on dört puanla bulunuyor. E, fakat ben Göztepe'nin bu maçı kaybedeceğini düşünmüyorum. Ama iki takımın da yenileceğini de düşünmüyorum. Yani deplasman takımının da kaybedeceğini düşünmüyorum. Maçta genel beklentim sevgili dostlar beraberlik. Ee, burada maç sonucu sıfır seçeneklerine yönelmek isteyenler yönelebilirler. Maçta gol beklentim çok yok. İki takım en azından birer tane atsa birbirine maç bir bir civarı biteceğini düşünüyorum ben. İsteyenler bu tercihe göre de yönelmek istersiniz. Atıyorum yani iki buçuk alt ya da iki üç gol tercihlerinde yönelmek isteyenler yönelebilir sevgili dostlar. Evet, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza yatan maçlar varsa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Değerlendireceklere ben bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Kanala katıl butonundan destek olabilirsiniz. Paylaşılan maçları görmek isterseniz katıl butonundan üye olarak paylaşılan maçları görebilirsiniz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.